E, geçmiş odaklı, gelecek odaklı diye ikiye ayırıyoruz bunları. Bu isimleri ben daha çok seviyorum. Çünkü şimdi düşünme dediğimiz şey ya geçmişte düşünceler ya da gelecekte oluyor. Yani şu anda anda olanlara ben daha çok duygular anda oluyor. Çünkü yani geçmiş dediğimizde bir dakika öncesi bile geçmiş. Hani öyle düşünürseniz aslında. E, düşünmek için ya geçmiş referanslara gidiyoruz, onlarla değerlendiriyoruz ya da geleceğe projeksiyon yapıyoruz, gelecekle değerlendiriyoruz. Yani düşünceler ya geçmişte ya gelecekte oluyorlar. İşte bu e, bir şeyi düşünürken veya bir karar vermesi gerektiği zaman e, kimi insanlar, ki bunları geçmiş odaklı diyoruz, daha çok referanslarını geçmişten alıyorlar. Bunlar daha çok deneyimsel düşünen dediğim e, tarzda insanlar. Deney, ya kendi deneyimleri, deneyimledilerse bunu oraları referans alıyorlar ya da deneyimlemedilerse e, deneyimlenmiş, yani ona ara anlatılmış olan değerler üzerinden gidiyorlar. Dedim ki işte geçmiş odaklılar referanslarını geçmişten alıyorlar. Yani e, problemleri geçmişte, zevkleri, hazları geçmişte, daha çok geçmişe refere ederekten değerlendiriyorlar ve düşünüyorlar. Ama gelecek odaklılarsa daha çok böyle e, geçmişte ne yaşadıklarından ziyade bir şey düşünmeleri gerektiğinde önce bir hani ihtimaller ne, gelecekte ne olur, böyle daha tasarımsal düşünebilenler daha gelecek odaklılar oluyor. Yani böyle çok hayalleri olanlar, e, hep geleceğe ilişkin planlarından bahsedenler daha gelecek odaklılar oluyor. Ama geçmiş odaklının anıları var. Anıları çok değerli. Her türlü anıya sahip çıkabiliyorlar. Yani karşınıza geçip de işte sizinle ya on beş yıl önce o Mualla teyzenin orada beni ne kadar da kötü duruma düşürmüştün diye söyleyebiliyorlar. Yani kadıncağız rahmetli olalı yıllar olmuş ama orada hala onu hatırlayabiliyor. Yıllar ve yıllar öncesindeki bir olay yüzünden hala size kırgın da kalabilir ya da iyi bir şey yapmışsınızdır. Sonra o geçmişte kalmıştır, yıllar geçmiştir ama ona referans aldıysa sizi her zaman için işte iyi biri olarak diye adlandırabiliyor gibi geçmiş odaklı. Yani anılarla düşünmeyi tercih ediyor. Ama bir gelecek odaklı da öyle anılarla falan çok düşünemiyor. Çünkü çok unutkan gelecek odaklılar. Genelde e, hafızası güçlü insanlar geçmiş odaklılardan çıkıyor. Çünkü referans orada olduğu için hafızalarını daha e, sıkı sıkıya bağlılar. Bir de ne kadar çok tekrarlarsanız o kadar çok kayda giriyor ya. Bunlar e, tekrarı çok sık yapıyorlar. Tekrarı çok sık yaptıkları için de hep dönüp dönüp anılarıyla işlem yaptıkları için hafızaları da daha kuvvetli oluyor. Şimdi bunların evet, hafızalar kuvvetli, deneyimlerine değer veriyor diyoruz. Dolayısıyla aslında e, sadık tabii, hani birisinin ona yapmış olduğu bir iyiliği de kolay kolay unutmuyorlar. Yani hani vefalı dediğimiz şey, iyiliğin bir değeri var onlar için. Ama sadece iyilik değil tabii. Kötülük de öyle. Yani birisi ona ona göre yanlış bir şey yaptıysa, ona kin besliyorsa da yani çok sağlam kindar olabiliyorlar mesela bu geçmiş odaklılar. Evet, gelecek odaklının kindarı pek yoktur. Ee, ama kindar olmadığı gibi vefalı da olmuyor. Yani hem kötülüğü unutuyor hem iyiliği unutuyor. Böyle tekrar tekrar bir gelecek odaklıyı kandırabilirsiniz. Çünkü çok unutkan. Yani zaten düşünüp verdiği karar, o, o düşüncenin oluşma süresi var ya, o düşünmenin oluşma süresi içerisinde çok fazla geçmişteki olayları hatırlamıyor veya ya unuttuğundan ya da değer vermediğinden daha çok ileriye dönük oluyor. Yani burada şöyle bir ayrıma dikkat etmek gerekiyor. Ee, bazılarımız özellikle e, hani geçmişteki bir takım travmalar sebebiyle geçmişi silmeye ve kapatmaya, dolayısıyla hani geçmişle ilgili bazı şeyleri e, unutmaya meyilli olabilir. Şimdi bu onun e, gelecek odaklı olduğu anlamına da direkt gelmiyor aslında. Şimdi neyi unuttuğu, neyi unutmadığı kavramıyla, yani bir, bir bütünsel değerlendiriyoruz ya olayı. Oradan bakmakta fayda var. Ee, ya da işte yaşla beraber unutkanlık artınca, özellikle diyelim ki Alzheimer gibi hastalıklar sonucunda biz geçmişi e, hafıza zayıflıyor. Dolayısıyla daha gelecek odaklı mı oluyoruz? Hayır, tam tersine yaşlandıkça aslında daha geçmiş odaklı oluyor insanlar. O yüzden buradaki her şeyi, hani bütün şimdiye kadar anlattıklarımı birazcık daha aynı noktaya geldiğimizi düşünüyorum, özellikle sürekli gelen arkadaşlarda. Bunlar birer referans noktaları, çevresel diğer faktörlerle beraber değerlendirmek gerekiyor. Ama mesela korku ve kaygı çok belirgin özellikler olabiliyor bu düşünce tarzında belirlerken. Çünkü korkular geçmişle ilgilidir. Yani geçmişten dolayı ve deneyimlerden dolayı insan korkar. İnsan bilmediği bir şeyden korkmaz. Yani çocuklarda bunu çok net e, fark ediyoruz, görebiliyoruz. Eğer çocuk onu e, korkulması gereken bir şey olduğunu, o hayvanın mesela bilmiyorsa ve öğrenmemişse korkmuyor. Çünkü öyle bir deneyimi yok. Ya da e, soba. Yani şu anda evlerimizde soba kalmadı ama sıcak bir şeye, sıcak bir tencereye dokunup eli yanmadıysa ya da ailesinin annesi işte uyarmadıysa, böyle bir bilgi oluşmadıysa çocuk yani sıcak bir tencereden korkmuyor ve direkt ona yapışabilir eliyle. O yüzden korkular biraz deneyimle ya da öğrenilmişlikle alakalı. Ama kaygılar gelecekle alakalı. O yüzden daha geleceğe ilişkin kaygıları olanlar, daha geleceğe dönük düşünenler gelecek odaklı diye tanımladığımız tarzda. E şimdi böyle olunca ne oluyor? Tabii ki bir gelecek odaklıyı e, vaatle ya da tehditle, yani vaat olumlu, tehdit olumsuz bir davranışı ile e, ikna edebilirsiniz. Yani ona geleceğe ilişkin işte şunu yaparsan, bak eğer işte derslerine çalışırsan e, çok iyi bir e, sınavın iyi geçer ve çok iyi bir üniversiteyi kazanırsın gibi böyle geleceğe dönük bir takım e, vaatlerle mesela işte ders çalışan bir öğrenciyi, gelecek odaklı bir öğrenciyi ikna edebilirsiniz. Ya da tehditle. İşte bak çalışmazsan eğer e, sana ceza veririm, işte bir hafta sokağa çıkma yasağı yok. Şimdi bunlar hep gelecekle ilgili cümleler değil mi? Şimdi böyle olduğu için de gelecek odaklıya vaat ve tehditler işe yarar. Ama geçmiş odaklıysa unutsun gitsin, umursamaz. Çünkü daha olmadı. Şimdi olmamış bir e, şeye ilişkin siz ona ne söylerseniz söyleyin etkilenmiyor. Daha o gelecekle ilgili bir şey. Yani o yüzden bir geçmiş odaklıyı ikna etmeye çalışıyorsanız daha onun geçmişiyle mümkünse örneklemeler verebilmeniz ya da bunun yaşanmış ve sonucunu görmüş biriyle eşleştirebilmeniz gerekiyor. Yani o işte daha önce işte dersini çalışmadığı veya geç yattığı, uyumamış, yatmıyor. Yatağa yatması ve hani sabah erken kalkması için onun yatması, uyuması gerektiğini ikna etmeye çalışıyorsunuz çocuğunuzun. Eğer geçmiş odaklıysa ona işte daha önce geç yatıp sabahleyin uyanamadığı için işte okula gidemediği veya öğretmeninden azar işittiği, hani onu neyi sevmiyorsa bir şeyi hatırlatabilmeniz gerekiyor. Yani onu geçmişiyle bunu eşleştiremediğimiz sürece ona söylenmiş sözler amacına ulaşmıyor aslında. Yani daldaki kuş gelecek odaklı için, eldeki kuş geçmiş odaklı için değerli olabiliyor. E şimdi böyle olunca anılara değer veren, geçmişe değer veren, deneyimsel düşünen biri e tabii ki daha eskiyi sevenler oluyor. Mesela geçmiş odaklar daha geleneksel işler yapıyorlar. Daha geleneksel e, kıyafetleri mesela tercih ediyorlar. İşte eskiye verilen değer, işte antikaya verilen değer daha geçmiş odaklılar için önemli. Çünkü oradaki tarih mesela onların çok ilgisini çekiyor. Onlar için çok daha önemli ve değer biçilen bir şey oluyor. Kendisi de zaten e, kendi, kendi geçmişiyle, kendi anılarıyla e, karar verip öyle ilerlediği için o hani değer verdiği şey o. Ama gelecek odaklı için öyle değil. Mesela kıyafetleri, eşyaları kullandı, bitti, değeri gider. Yani geçmişine attığı sürece değersiz olmaya başlıyor. O yüzden daha böyle yeni şeyler çok önemli ama yeni için alana kadar mesela çok değer veriyor, bekliyor, araştırıyor, heyecanlanıyor. Aldı, bitti. Çünkü geçmişine kaydetti onu artık. Yani geçmiş sürece, düne geçti artık o onun için. Ee, böyle farklılıklar peşinde koşmak da yine gelecek odaklı da daha göze çarpan özelliklerden biri diyebiliyoruz. E tabii biriktirme özelliği olduğu için daha çok hani az kazanır ama parayı koruduğu için, biriktirdiği için her zaman parası olanlar genelde geçmiş odaklılar oluyor. Ama gelecek odaklı çok güzel kazanıyor ama koruyamıyor. Çünkü hani e, o biriktirme eylemine ilişkin bir takım e, problemleri var aslında gelecek odaklının. Yani biriktirmek çok anlamlı bir şey değil onun için. Öyle olduğunda da onu bir kenara bırakabiliyor. İlişkilerdeki mesela başlangıçlar açısından değerlendirdiğimizde hani e, o platonik takılmayı daha çok mesela gelecek odaklı seviyor. Çünkü o düşüncesindeki aşk çok daha değerli onun için gerçekleşmiş aşktan. Yani daha keyifli. Gerçekleştiğinde gelecek odaklı için geçmişe geçmiş oluyor ve değerini bir parça ile yitiriyor. Ama mesela bir geçmiş odaklı öyle kolay kolay aşık falan olmuyor. Ne yapıyor? İşte bir yani beraber bir takım anı biriktirmeye ihtiyacı var bir geçmiş odaklının beraber olduğu kişiyi sevebilmesi için. O zamanla e, geçmişine kaydettikçe, deneyimler, e, birlikteki birliktelikler arttıkça değerli olmaya başlıyor onun için mesela. O yüzden e, geçmiş odaklıların acıları da aynı şekilde. Yani işte çok sevdiği ve beraber olmaktan işte aşık olduğunu söylediği, birlikte olduğu kişi ayrılmak mesela istiyor. Geçmiş odaklı ilk etapta öyle kolay kolay tepki falan vermiyor. Yani çok da üzülmüyor gibi. Yani öyle gibi bir rol oynuyor diyorsunuz ama aslında gerçekten daha idrak edememiş oluyor. Şimdi ayrılacağım bak bu böyle giderse bu iş biter diyor sevgilisi. E şimdi bu o kadar geleceğe dönük bir düşünce tarzı ki ilk etapta bir geçmiş odaklı bunu kolay kolay idrak edemiyor. Ne zaman ki ayrılıyorlar, aradan biraz zaman geçiyor. Ha, geçmiş odaklı o zaman anlıyor. Ya biz ayrıldık galiba diyor.
Ya da cenazelerde mesela geçmiş odaklılar öyle kolay kolay işte kendini parçalayan, ağlayan, çok üzülenler genelde geçmiş odaklılar olmuyor. Onlar böyle bir hani bir donuk donuk tipler oluyor. Böyle bir duruyor orada. Daha algılayamadı çünkü daha geçmişte kaydetmedi. Evet, belki e, çok yakın sevdiği birini kaybetti ama daha düşmedi. Hani şu jeton düşmedi deniyor ya, işte biraz geçmiş odaklılarda jeton düşmüyor. Geç düşüyor diyelim onlarda. Ama gelecek odaklılar öyle değil. İlk etapta böyle işte sevgilisi ayrılmak mı istedi? Ortalık birbirine girer, kıralar bağlar, günlerce hasta olur, çok üzülür. İki gün. Üçüncü gün bir bakarsınız yanında başka birisi var. Çünkü gelecek odaklı o kadar hızlı giriyor ki olaya, hızlı da çıkabiliyor. Yani bu onun e, samimiyetsiz olmasıyla falan alakalı değil. Yani tarzı biraz öyle oluyor. Hızlı bir şekilde gelecek çünkü üzerinde yeni şeyler yapıyor. Yani geçmişe ayırdığı öncelik çok az gelecek odaklarda. Yine dediğim gibi bunlar daha uç noktalar ama e, bir proses, prosedür ya da eşleşen, eşleşmez gibi hayatın içerisinde ilk etapta çok fark edilmese de aslında çok kıymetli bir e, bilinmesi gereken bir meta program. Neden? Ee, eğer özellikle karşı taraf içinde, kendiniz içinde, e, özellikle karşı tarafın meta programını yani düşünce tarzının ne olduğunu az çok çıkarabilmişseniz, e, öyle hele ki sizin meta programınıza, sizin tar- iletişim tarzınızdan farklı bir şeyse öyle hızlı tepkiler vermezsiniz. Şimdi mesela ben, benim oğlum sağlam geçmiş odaklı. Yani bir de hani bu daha hala uç noktalardan birinde. Öyle mesela bazı şeylere ilişkin yorumlarını, düşüncelerini, hani önemli e, noktalarda hayata ilişkin ben biraz zaman tanırım ona. Çünkü öyle kolay kolay hemen o hani geçmişini atana kadar, diğer tarafa geçene kadar o onu hemen algılayamıyor. Ki çok zeki bir çocuktur. Yani gerçekten hani e, I Q ile falan hiç alakalı bir şey değil bu. Çok zeki olabilir ama geçmişine ve deneyimine bütünleşmeden o bunu şeye falan, yani normal sürecine taşıyamıyor. Bir zaman gerekiyor bir geçmiş odaklı için bunu tanımlayabilmesi için. Mesela ilk bu Covid süreci olduğunda hani evde kapalı kalmak, her şeye konan bu kadar yasaklamalar ne anlama gelecek? İlk başta geçmiş odaklılar çok önemsememişlerdir. Çünkü daha bununla ilişkin bir deneyim daha öncesinde yok. Ama şimdi diyelim bundan üç yıl, beş yıl sonra benzer bir şey yaşadık, yaşayacağız.
Daha olayın başında geçmiş odaklılarda bir şey oluşabilir, panik oluşabilir. Çünkü deneyime girdi bir kere. Hele ki şu dönemi zor yaşadılarsa o deneyimsel olarak onların hafızasında kalır ve hafızada kuvvetli olduğu için daha başında tepki gösterme durumunda olabilirler. Ama yeni bir şeyse hemen tepki gösteremiyorlar. Gelecek odaklıysa o ilk zamanda eyvahlar olsun da girdiler olaya. Şimdi artık gelecek denilen şey geçmişe döndü. Çünkü yaşam o şekilde ilerlemeye başladı. Onlar için bitti her şey. Onlar artık o kadar yoğun olarak bunun sıkıntısını yaşamıyorlar. Çünkü geçmişe geçti o. Gelecekteki güzel günleri şu anda bekliyoruz. Ama beş yıl sonra benzer bir şey diyelim tekrarlandı. Bütün bu süredeki yaşanan her şey zaten unutulur. Aynen sıfır tepkileriyle gelecek odaklılar olaya girebiliyorlar. Yani en önemli eksiklik geçmiş odaklı için yeniliklere açık olmamak ve bir de tabii ki kin tutmak. Yani vefalı olmak çok güzel bir şey de kin tutmamak lazım bu kadar. Hani unutmamak iyi bir şey ama kin tutacak kadar uç noktalarda olmamak. Bir de gelecek odaklı da deneyime değer vermek ve biraz hafızalarını güçlendirmeleri, biraz daha vefalı olmaları önemli. Bu gelişme alanları içerisine giren en önemli şeyler. Ne kadar konuştuğumuz konu düşünce tarzlarına göre geçmiş odaklı ve gelecek odaklı e, tanımlamaları yapmıştık. Yani en temelde ne demiştik aslında? Düşünceler ya geçmişte ya da gelecektedir. Anda olanlar duygulardır demiştik. Bugün konuşacağımız konulardan aslında biri de yine hani sorularla daha çok geliştireceğiz konuları ama en son konuştuğumuzda korku ve kaygıyla ilgili Hikmet burada mısın bilmiyorum. Hikmet'in söylediği, açtığı bir konuyla aslında tam olarak ne demek istediğimi doğru ifade edemediğimi fark ettim. Belki de korku ve kaygı kelimeleri hani çok kullanılan ve aslında birbirinin içine çok geçen iki kelime. Bu düşünce tarzından bağımsız olaraktan bunları e, tanımlamaya çalıştığımızda aslında farklı anlamlarla tanımlayabiliyoruz. Ama düşünce tarzı ile beraber bunu tanımlamaya çalıştığımızda işler birazcık daha değişiyor. O yüzden hani orada konuyu e, dağıttığı düşüncesiyle aslında ben orada ne demek istediğimi slaytı da biraz gördüğünüz gibi revize ettim. Hani korkuları var ve kaygıları var demiştim ama oradaki amaç bu e, tiplemelerle ilgili olaraktan daha çok aslında geçmişi düşünür. Yani korkuları olanlar, çünkü korkular biraz daha geçmişle alakalı bir şey. Korkuları olanlar daha geçmişi düşünür, üzülür. Geçmişi düşünür, sevinir. Geçmişi düşünür, endişe duyar. Yani bir konuda aksiyona geçmeden evvel, o konuyla ilgili bir tepki vermeden evvel e, referans aldığı şeyler geçmişle alakalıdır. E, yani başına bir şey geldiğinde de mesela hani o olaya ilişkin duygusunu belirlerken de önce acaba ben bununla ilgili işte geçmiş odaklılar, ben bununla ilgili geçmişte bir şey yaşadım mı, bir deneyimim var mı, iyi miydi, kötü müydü ya bağlı olaraktan aslında e, düşünceyi oluşturuyorlar ve zaten o düşünceye bağlı olarak da davranışımız oluşuyor ya da duygumuz oluşuyor. Şimdi e, bunlar o kadar anlık yaptığımız şeyler ki davranış modelleri olarak düşündüğümüzde o referansı bu iki tipleme nereden alıyor? Bu aslında onu belirliyor. Mesela gelecek odaklı olan biri aynı olay, şimdi olaylar nötr. Şimdi bizim o olayı anlamlandırma şeklimize bağlı olaraktan da e, duygumuz oluşuyor. O duyguyu oluştururken işte nasıl anlamlandırdığımızda hangi kayıtlara, hangi referanslara bakıyoruz? Gelecek odaklı, gelecekle ilgili e, olası fikirlere, hayallere, gelecekte ne olacağına ilgili şeylere bakıyor ve odaklanıyor. Referansını oradan alıyor. Geçmiş odaklı referansını kendi geçmişinden ya da geçmişte öğrendiği bilgilerden alıyor. E, kaygı daha hani geleceğe dönük bir şey, doğru. Hani birinin kaygıları var demekse kaygı kelimesini kullanıyorsak e, daha gerçekleşmemiş, gerçekleşme ihtimali olduğuna inandığı şeylerden dolayı e, kaygı duyar insanlar. Yani tabii kaygı bir de kendi içerisinde negatif bir şey de içeriyor. Yani üzülür. Evet, gerçekleşme ihtimali olan bir şey için korkar belki. Gerçekleşme ihtimali olduğuna inandığı bir şey için endişe duyar. Ama geçmiş odaklılarda bu biraz daha zıt oluyor. Ee, şimdi bir geçmiş, gelecek odaklı mesela bir şey bir konuda çok fazla e, endişeleniyor, daha olmadı, olma ihtimaline dair endişeleniyor ve üzülüyor diyelim. Sonra o çok hani üzülen, tedirgin olan ve o sebepten dolayı da aslında adım atmaktan endişe duyan biri olay gerçekleştiğinde bir bakıyorsunuz birdenbire aslan kesilebiliyor. Hani aradaki fark bununla alakalı ya da bir geçmiş odaklı e, yine o olayla ilgili daha olay gerçekleşmeden evvel bile e, korkuları sebebiyle çok daha çekimser davranabiliyor. Çünkü geçmişten getirdiği bir takım olacağını inandığı şeyler var buna ilişkin. E, olay olana kadar hani daha şey, olay olmadan evvel çok fazla daha geçmişine geçmediği için çok önemsemiyor ama olay olduğu an itibariyle korkmaya, endişelenmeye ya da sevinme tarzı bile öyle. Şimdi e, hani dedim ya, bu gerek ölümlerle ilgili olsun, gerekse e, işte ayrılık gibi zor şeylerde mesela bir geçmiş odaklı bunun algılaması çok zor oluyor. O yüzden mesela geçmiş odaklılar depresyona da öyle kolay kolay ilk etapta girmiyorlar. Ama girdim yani geç giriyorlar ama girdikten sonra da çok geç çıkıyorlar. Ama bir gelecek odaklı daha hani olmadan olmayan şeyler için bile gelecekte olma ihtimalini düşünerekten o ihtimal dahilinde üzüldüğü için şimdiden yani depresyona girmese çok kolay oluyor. Ama çok kolay da çıkabiliyor mesela depresyondan. Çünkü düşünceyi değiştirmek, yani var olan bir şeyi değiştirmektense hayalleri ve o inançları, geleceğe dair inançları daha rahat değiştirebiliyor. Farklı bir yerden olaya baktığı an itibarıyla o depresyondan kolaylıkla mesela çıkabiliyor. Dün konuştuğumuzla ilgili yine birkaç mesela detaylı örnek olarak işte ikna ile ilgili kısmı. Mesela dün yine konuşmuştuk ama işte ne, ne işimize yarayacak bu bilgiler? İşte kişinin mesela geçmiş odaklı olduğunu öngörüyorsunuz diye bir şeye ikna etmeniz gerekiyor. Şimdi ona geleceğe dair e, ya bir, bir mal mesela satacaksınız ya da bir fikir özellikle ikna etmeniz gerekiyorsa onun gelecekte ne kadar çok işine yarayacağına dair olası e, düşüncelerinizi ona aktarmanız çok fazla bir şey ifade etmiyor. Yani o çok fazla anlamıyor oradan. Ona mesela bir şeye ikna etmek istiyorsanız o konuda onun geçmişinden mümkünse örnek verebilmeniz ya da geçmişte yaşanmış olaylardan örnek verebilmeniz çok önemli. Mesela tarihsel örnekler geçmiş odaklılar için çok daha değerlidir. Yani olası bir şeyde eğer e, bunu böyle böyle yaparsan bak gelecekte şu olur e, tahminlerinizle ileri sürmek yerine bak bunu daha önce de işte, işte şu ülkelerde şöyle bir şey yaşanmış, ondan dolayı da bu böyle olmuş. Sen de bunu böyle yaparsan bak bununla çok benzer deyip tarihsel ve geçmişle ilgili bir şeyle eşleşebilmesi gerekiyor. O zaman daha rahat e, ikna olabiliyor, daha rahat algılayabiliyor çünkü. Yani ikna biraz kişiyle alakalı, insan anlamadığı şeye ikna olması çok kolay bir şey değil. Daha rahat iletişim kurabiliyoruz.
Ama tabii bütün bu olaylarda, bütün bu düşünce tarzı olsun, iletişim tarzı olsun, hani baktığımız meta program dediğimiz beynimizin bilgiyi işleme sistemleri diye adlandırdığımız konularda en temel şey aslında ne kadar keskin uçları e, törpülediğimiz, ne kadar ortaya, ne kadar dengeye geldiğimiz ve ne kadar gerektiğinde e, her iki sistemi de kullanabilme becerimize bağlı olarak değişiyor. Yani en basitinden işte burada mesela, evet gerçekten e, bir arkadaşınız çok e, sadık olduğu için, vefalı olduğu için takdire şayan olabilir. Onu o yüzden çok seviyorsunuzdur. Ama unutmayın ki o kişi ne kadar vefalıysa o kadar da kindar olma potansiyeli taşıyor. Eğer kişi kendini işte o noktada kendini geliştirmemişse bu negatif özelliklerle pozitif özellikleri aynı anda taşıma potansiyeline sahip demektir. Ve biz de buna karşı beklentimizi e, doğru noktaya koymamızı sağlıyor.